Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son mağaraya gitmiştik. Ananı avradım. İkinci bölümde mağarayı geri bulamadık.
Of of, Creeper var burada.
Bulamadık uzun uğraşlara rağmen.
Berkay, acayip zombi var peşimizde. Berkay da kendini mağaranın içine atmış. Aa, burada da iskelet neyim var?
Yeter artık lan.
Kaç Berkay kaç.
Öldük. Bu mağara işini bırakalım ya.
Oo.
Sonra dördümüz topluca gidelim. Değil mi?
Aynen bence de.
Anıl'ı beklemedik la.
Arkadaşlar yorumlarda kaç kişi sormuş nasıl yüzünüzü değiştiriyorsunuz diye. İnternete yazıyorsunuz. Ee, Minecraft e, skin diye. Aynen böyle S K I N diye. Oradan çıkıyor. O isimleri yazıp oyuna başlarken yazıyorsunuz ve değişiyor. Yani bu, bu kadar. Başka şey yok.
Farklı yöntemler var da biz bu daha kolay olduğu için bunu yaptık.
Hani indirip falan ediyorsunuz ama birkaç virüslü falan çıkıyor. Sorun çıkıyor yani.
O tür sorunlar değil. Hayvan beni niye takip ediyor? Belki ben intihar edeceğim.
Bak intihar etti bak.
Bu akşam ölürüm. Beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın. Yıldızlar tutamaz.
Yanıma ışınlan Berkay gel.
Bir uçurum gibi kayar giderim gözlerinden.
Bu ne diyor ya?
Gözlerin beni tutamaz. Gerçek hayatta intihar edemiyor. Bari oyunda da mı intihar edemiyor? Allah Allah, intihar edemedim.
Berkay açayım mı şarkıyı?
Ya oğlum git.
Yakma ya Rabbim.
Allah Allah. Böyle ölmek istememiştim. Hadi oğlum şu oyunu bir düzene oturtak ya. Hep ölüyorum. Mağaraya neyim de gidemiyor ya. Ne oldu lan? Ne haber? Sizden bir ses seda gelmiyor. Ne haber?
Allah ben ev yapıyorum hala.
Çağrı?
Ben bu en yüksek tepeye çıktım. Bekliyorum.
Neyi bekliyorum? Hayırdır?
Can
Belki iş falan
Hayırdır da.
sıkıntısı.
çıkar.
Çağrı senin şey. Aydemir ismini söyle. Anıl oyunda mı şu anda?
Bak. Hayır. Daha doğrusu oyunda da yani
Berkay.
Dur lan, şeyleri
öyle.
Berkay.
açtım yanlışlıkla.
Berkay.
Heh.
Şarkıya veriyorum ayarı.
Bak yazdım gördün mü?
Ha.
Berkay şarkıya veriyorum ayarı.
Lan ne oluyor? Yine aynı hataya düştüm. B K B.
Bak bak. Al Berkay senin için.
Çağrı kapat şunu ya, lanet olsun. Sen de iyice şey.
Şarkıyı dinleye dinleye intihar mı ediyorsun? Ne yapıyorsun?
Nereden anladın öyle bir fantazi yaptım?
<laughs> Beni kim attı lan beni buradan aşağıya?
Şarkı.
Ben atladım.
Ben de intihar etmişim ya. Ben de şu ay
Karakterin dayanmadı.
Aha Anıl girdi oyuna.
Anıl zaten hep oyundaydı.
Hayır donduydu ya.
Anıl burada mısın? Kesin bir sorun var ama. Anıl. Aydemir.
Hı.
tutmayın beni.
Bir sorun var. Konuşamıyorum. Ne yaptın lan buraya?
Ney ne yap?
Oğlum acayip yapmış Aydemir.
Oğlum şu oda benim, haberiniz olsun.
Aydemir işsiz gibi burada mı uğraştın?
Şu.
Hangisi? Dur
Şuradaki.
Çağrı ılgın.
geliyorum yanına.
Şu benim.
Hangi oda?
Bu. Bak çalışma masası koydum içeriye. O benim.
Heh, benim odam hangisi?
Hani görmüyorum.
Ya seç birini ya işte.
Odun?
Oğlum bak odanızı katıldınız. Elektrik, su, doğalgaz ortaksınız.
Tamam.
Tıh, tamam diyor.
Biri bana ok mu atıyor, ne yapıyor ya?
Yo. Kim sana ok atarım.
Anıl, Anıl, Anıl neci burada ya?
Oğlum bir gelin de odun toplayak lan hayvan gibi. Hayvan gibi yani bir sürü toplayak anlam.
Dur geliyorum.
Çağrı bir de şey getir. Taş getir de şey yapalım.
Tamam.
Vallahi taştan bayağı bir şeyimiz var.
Aydemir azıcık taş at da bana gideyim Berkay yanına.
Hani madende öldük ya biz. O, ona çok sinirlendim ben.
Hı.
Şeker hastası oldum ben.
Aydemir sen taşları kes de ben de alayım lan.
Lan al oradan al işte ya. Yeter, ben başka vermem. Yürü git.
Berkay on altı tane yeter mi?
Yeter yavrum.
Tamam.
Bu ağaç niye patlamıyor lan?
Acıktım ya. Berkay.
Berkay geldim yanına.
Efendim.
Acıktım, bir bonfile et yiyeyim.
Gerçek hayatta.
Bak Berkay'ın aklına hemen bir şüphe düştü. Gerçek hayatta mı yiyecek, oyunda mı yiyecek?
What?
Berkay arkada Creeper vardı.
Oh, odun toplamış hayvan bizim için.
Siz oğlum Creeper kullanmayı bilmiyorsunuz ki.
Creeper söyleyemiyorum ya adam.
Creeper işte, Creeper. Her neyse.
Creeper lan Creeper.
Her neyse işte. Ben onu madene sokuyorum.
Çağrı at taşları.
Direkt bir patlatıyorum. Biraz canım gidiyor ama.
Sokuyor.
Al Berkay al senin olsun al. Al al.
Bak burada biri var, kim? Ha, Anıl.
Pickaxe şart. Kömür yok var mı? Aydemir.
Kömür az var.
Bugün de internette bir sorun var. Her sizin internette mi öyle lan?
Aynen.
Böyle bir garip.
Yo oğlum. Benimki normal.
Bende şey falan açılmıyor. Arama motoru, YouTube.
YouTube bende açılmıyor.
Ben de açılıyor. Ben de açılıyor.
Sen D N S ayarlarını mı değiştirdin?
Yo.
Niye ya?
Ben ne bileyim oğlum.
Ha sana şey yapmadım balta. Gel de vereyim çocuk.
Tamam dur geliyorum. Neredesin? Berkay arkamdan bir tane iskeletor geliyor.
İskeletor.
At.
Al sana iskeletor.
Bir tane yay yapsak aslında. Bende ok var.
Aydemir kaç saniye saat oldu lan? Kaç dakika oldu?
Aha unutmuşum başlatmayı.
Allah Allah. Neyse on beş dakika olunca söyle.
Arkadaşlar sayacı e, kronometreyi başlatmayı unutmuşuz. O yüzden biraz erken videoyu kapatabiliriz. Özür dilerim.
Hep bu hayvan hayvan.
Hep bu Aydemir'in suçu yani.
Ne oluyor lan?
Berkay nereye gittin lan? Seni kesiyorlar mı? Ne yapıyorlar?
<laughs> Zombiler kurbanla Berkay'a girecek.
Bak bak. Üstün, üstüne. Üstüne vurmuşlar oku vurmuşlar oku tipini görsen bayılın.
Bakayım lan.
Bende hiç ok yok.
En azından
Bak bak kafa bak. Tam alnında bir tane ok yapıştırmışlar. Tam alnına. Bu kadar olmaz.
anlam mı lan orası benim ağzıma
Ağzının ağzının içine oku tıkmışlar yollamışlar.
senin gibi başka bir şey yapıştırmıyor.
Aha lan ağaçlardan elma neyim çıkmış iyi. İş görür bunlar.
Ana yemek soku sıkıntımız var.
Benim de yemek sıkıntım var hem de acilen.
Tarla yapsak ya.
Tarla yapayım.
Aydemir senin de yemek var mı?
İki üç tane var ama kendime yetecek kadar değil.
Oha lan bizim elma niye bulmamız lazım.
Şu madene insek de bir evi taşısak la.
Evi taşıma, ev süper.
Aydemir evi on numara yapmış.
Çıkmaz çok.
Aynen.
Ilgın.
He.
Al şu baltayı. Al yavrum. Hadi bakalım baltalar bitene kadar odun topla.
Sen nereye gidiyorsun?
İşimiz var.
Ben de geliyorum lan.
<laughs>
Mickey. Mickey. Nicki Minaj'ın M'si. Mickey. Nasıl la T P? Ha şuraya boşluk koymuşum ben de niye bu T P? Oyuncu buldum. B X P K. <coughs>
Çok yaşa Berkay.
Anıl da buralarda daha dıkına kalmış ya. Aydemir sen, Aydemir sen evin neresindesin?
Çok yaşa.
Ha buradaymış bak.
Önünde. Ben aşağı tarla yapmaya gidiyorum.
Tamam ben de geliyorum yanındayım.
Tarlaya iniyorum ben dostlar.
Korkma geldim.
Neye korkacağım oğlum?
Öldüremezler korkma seni.
Vay be ne korktum ya. Şimdi seni öldürürler.
Ben niye hapşurdum lan?
Hastalık bunlar hep.
Geçer bak.
Tamam. Bir şey almayın. Süper bir şey yapacağım görün bak. Ali Ağaoğlu gibi adamım ya.
Ama
Şu odaya ben kanun namına el koyuyorum.
hangisine?
İçinde çalışma masası olan benim. Haberiniz olsun.
Berkay da ona el koyacaktı ha.
O benim. Karşıdaki zaten şurada.
Berkay bana da bir tane tabela at lan.
Neyse.
Tabela tabela. Önündesin bak.
Benim yatağım neyim var ellemeyin bana.
Şşş.
Ne yapıyorsun lan sen? Al.
At lan bir tane tabela. Ben de şu odaya kanun namına el koyayım ya bakayım.
Al şu anılar.
Ne Berkay Hatsan Razor. Lan Razor benim adım lan.
Ora benim benim. Bura. Bir şey yok bakma yani.
Basıldık.
Çıkın lan adamlar.
Basıldık.
Aydemir yata Aydemir geceleyin gelip yatağımı çalacağım.
Defolun lan. Elleme oğlum.
Bende niye yatakla yok la? İp var mı?
Oğlum ip kimse de yok da. Aşağıdan gidin toplayın bak.
İp mi?
Her ne varsa işte.
Çağrıda var da bizde niye yok?
Berkay.
Hı?
Demirin varsa şey yap. Bir tane kova yap. Bir tane.
Valla bayağı topladıydım. altmış dört tane neyim topladıydım bayağı. Madende ölünce, madenin yerinde bulamayınca yalan oldu. Yemek atel Aydemir. Ana ne olur neresi lan burası?
Dur burayı tarla yapacağım. Ha.
Allah senin gibi elleri gibilerin ellerine düşürmesin.
<laughs>
Aydemir bir iki tane de bana yolla lan.
Yok yok.
Allah senin gecelerini eline düşürmesin adamı ya. Ben de şu Berkay'ın peşinden atlayayım bağım ne yapayım ya.
Bu sapık mı? Niye beni sürekli takip ediyor?
<laughs>
Aşık neyim mi oldum ben? Hayırdır?
Taciz edeceğim az daha bekle.
Gel bakalım şu ağacın altına bir gidelim.
<laughs> Gel bakalım hadi. Aa bak bende kazma var ha dikkat et.
İyi. Nacaklar.
Sapını söktüm kazmanın.
Niye beni mi kazacaksın?
Hayır sapını söktüm diyorum bak.
Ben bir yer bulduydum la ölmeden önce. Spawner vardı içinde. Orası neresi la?
Dediğin gibi ölmeden önce buldum. Ha.
Yok la, bir daha ararken madeni.
Aa inek buldum lan şunu bir keseyim dur.
Bana da bul la.
Amaçsız Survivor mı yazayım lan buna? Amacımız yok çünkü.
Yani amaçsız.
Ne amacımız ya? Yaşamaya çalışıyoruz burada ya. Açlıktan öldük ya.
He ya, yemeğimiz yok. Yemeksiz Survivor nasıl olur ya? Berkay nereye kaçtın kız gene?
Zehirlendim ya. Tavuk yiyince.
Yaz. Turabi zombi öldürdü.
<laughs>
<laughs> Bugün adada neler oldu? Turabi üç kez <laughs> zombi gebertti. Anıl zorlanıyor bacağından dolayı.
Bakalım bir daha bir dahaki bölümde Turabi neler yapacak.
Öne de bir tane fragman koyuyor. Anıl'ı zombi kesiyor.
<laughs>
Turabi kafasını direğe vururken.
Turabi şeyde dağın tepesinde inekle beraber yakalandı.
Turabi ineği keserek yakaladı.
Acaba ineğe neler yapıyorlardı? Turabi timsah yiyerek en büyük hatayı yaptı.
Turabi'nin son yaptığı Acun tarafından affedilmedi.
<laughs> Ödül oyunda Acun Ilıcalı çürük et verdi.
<laughs>
Skandal.
<laughs>
Aa, şuradan biraz demir topla. Buraya da git.
Aydemir yanına geldim ben, bir dakikaya geliyorum.
Tamam. Bak oraya şimdi koydu, ben hiçbir şey yapamıyorum.
Kömür yok mu? Kömür yok mu la?
Ne yarar ki?
Kömür. Ver ver. Ver şu kömürleri. Anam demir. Ana izleyiciler şimdi söver kesin.
Niye?
Karanlık bir ortamdayım.
Lamba al.
Yapıyorum şu anda. İzleyiciler. İzleyenler hiçbir şey göremedi.
Berkay.
Videolarımıza katılmak isteyen kişiler e, abone olsun.
Sky.
<laughs> Skype'tan eklesin. Skype'tan değil, ben altı altına Facebook'u vereceğim. Oradan bana mesaj yazsın. Katılmak istiyorum. Oyumuz Zone seksen beşe diyeyim. Sizi de ekleyelim.
Berkay videoyu kapatalım istersen.
Kaç dakika oldu lan?
on.
Lan beni kim kesti burada böyle?
Bu dördüncü bölüm mü oluyor lan?
Ben.
Kaçıncı bölüm oluyor bu şimdi?
Bir be ben bilmiyorum.
Dördüncü bölümü oluyor.
Oha. Bu ya sekiz bölümde bitirecektik.
Kapatmayalım, bakarız bir çare.
Aydemir sen nereye gittin buradan geri lan?
Ben hala oradayım.
Nasıl lan? Ben de az önce oradaydım oğlum. Kazıyor mu daha orayı?
Hmm,
İşsiz.
He.
Aydemir sana kova yapacak kadar demir buldum.
İş.
tamam.
Buldum Aydemir'i. Bak burada işsiz işsiz çabalanıyor.
Ne ektim lan ben oraya?
Lan benim canım iyice gitti. Dur ben bir öleyim. Envanterlerimi almayın lan.
Al al.
Ananı avradını Enderman, yere bak.
Şş, yemek vereyim al.
At o zaman.
Yere bak. Abla ben sana bakmıyorum, kötü bir niyetim yok. Ananı avradını.
Berk Çağrı bu iyiliğimi unutma.
Burada çok garip şeyler oluyor.
Allah razı olsun abi.
Berkay hadi. İşte kovayı ver.
Daha yapmadım ki.
Çabuk yap.
Dedi ki sana yapacak kadar dedi.
Tamam.
Aydemir bir tane çapa da bana salla dayı.
Lan altın maltın bulduyduk lan diğer maden.
Dur.
He ya.
Crafting nerede lan? Benim oda nere lan? Kendime bir mantar çorbası yap. Şöyle mi?
Neredesin sen?
Şöyle yapıyorduk. Hı.
<coughs>
Şunu şöyle, şunu şöyle.
Aydemir.
Şunu da şöyle koyunca mantar güveci oluyor.
Gel kız buraya. Gel kız.
<laughs> Bak beni odaya çekiyor ya bak bak.
Yapmayın lan.
<laughs>
Basıldınız.
Ha orada baş başa bir kalın bağım hadi.
Sıra sende. Gel kız buraya.
Bırak olayım karımı. Lan ne oluyor?
Beraber aynı odada kaldınız lan.
Aha Anıl'ı ben bitiriyorum.
<laughs>
Bu masum Anıl.
Ne yapıyor bu Aydemir ya? Hadi üç kişi çullandı.
<laughs> Anıl'ın suçu ne?
Anıl.
Berkay sen bir çık hadi.
<laughs> Güzel işte.
O. Berkay gel şu araya gel gel. Allah ortaya gel.
Ver Berkay şeyi.
Berkay gel ortaya alıyoruz. Hadi Aydemir sen de şu.
Berkay.
Ya Çağrı şeylik yapma bak.
Hadi at.
Daha, daha <laughs> kendini yapıyordun.
Sonra amacımı unutuyorum.
Alo herkese diyor.
He.
Şeyi ver. Ne onun adı?
Şey.
Neyi?
Berkay. <laughs> Şey ne onun adı?
Berkay şeyi ver diyor yani.
Al kova.
Unuttum kovayı işte.
Al kovayı attım ortaya.
Ha, şimdi git bir de su bul. Hani oğlum kovayı sen aldın.
Getir Aydemir ben buluyorum.
At.
Tamam ben bulup geliyorum suyu.
At lan. Hayır lan ben alacağım ver.
Dur ben biliyorum suyu. Dur. Gel beni takip et.
Kıstıracağım bak bunu kötü yerde.
Beni takip et gel Aydemir arkamda.
Lan orada değil ha şelaleden al.
Aydemir bence hiç gitme.
Niye?
Düşündüğüm şeyler olabilir.
Şey olmaz merak etme. Dol lan bak salak işte.
Kırık taş var mı kırık taş? Şuralara kafam değiyor. Merdiven yapacağım buralara. Bir de ışık koyayım şöyle.
Doldurdum suyu. Oha lan Aydemir gebert onu Aydemir. Aydemir lan.
Ne oluyor lan?
Ver suyu.
Tamam dur.
Polisi mi arayayım, ne yapayım?
Berkay ararsan iyi olur lan.
Lan versene suyu.
Lan bir dakika bir dur Aydemir.
Bak oradan çıkacak bu ya. Seni salak.
Ne kadar acelecisin sen de ya.
Tabii.
Acelecisin.
<laughs>
Evlenmeden olmaz diyor.
Oğlum şelaleden çıksana.
Şelale.
Bak bak şelalenin oraya gitmiş, orada debelenmeye çalışıyor. Oha lan yanımda creeper patlamış.
Lan. Düşüyor. Ya şelaleden çok zor çıkıyor ya.
İşte o yüzden biz gitmiyoruz şelaleye.
Geliyorum geçiyorum. Her geçişimde Anıl'a bir tane şaplatıyorum.
Oğlum ölecek çocuk, elleme ya.
<laughs>
Her gelip geçişim.
O çocuk yakında buraları terk edecek ya. Yeter artık deyip bir gün psikopata bağlı.
Banlayayım mı la onu serverda?
Boş ver banlama.
Boş ver la. Yazık çocuğa.
<laughs> Şurada. Lan nereydi bizim ev? Evi kaybettim.
Ben de evi kaybettim, bulamıyorum. Ha ben buldum.
Ha, iki tane hayvan geliyor. Onlar mısınız siz?
Ver oğlum suyu. Şey, kovayı.
Şuraya doğru gelin bak. Şu tüy attığım yere doğru.
Berkay. Berkay. Şuna de de kovayı versin ya.
Ben...
E ne yapacağız?
Dök.
Salak oraya mı konulur? Ver. At lan.
Al lan al al al.
Mal topraksız büyümez ki onlar.
Al.
Toprak koyun oraya. Mallık yapmayın.
Biz ne yaptık ya akıllı?
Aydemir bana bir çapa at lan.
Ya çapa atacağım bekle.
At lan bir çapayı.
İşim var. Yürü git.
At bir Coca-Cola, Coca-Cola, Coca.
Şşş.
Mal! Reklam yapıyor ya. Telif yiyeceğiz bu malı.
Senin yüzünden de yiyeceğiz lan. Burada bir saattir internet ismi söylüyorsun. Bilmem ne.
Ya ne yapacağız o internet? Bu dünya markası.
Ne yapak kardeş, biz de anca bunu yapabiliyoruz. Şu gideyim de Aydemir'in odayı.
Çağır odunlar bana at, çok konuşma.
Gidip Aydemir'in odayı soyuyorum ben lan, bekleyin.
Neyin soyacak? O da boş.
Olsun, yatağını alırım iki.
Alma yatan vallahi seni kıstırırım.
Şeylik yapma bak, banlarım seni server.
Vay buralarda buralarda crafting table niye mi koymuş ya, bu neci ya?
Odunları ver, odunları. Odun yetmedi.
Gel lan gel yukarıya gel.
Geldim. Ver odunları.
Anam sıkıştırıyorlar.
<laughs>
<laughs>
Kendi kendini yaptırıyorum mal ya.
Ver, Berkay gel atayım ya. Odun mu istiyorsun?
At.
Al al al. yirmi altı tane al. Doya doya kullan.
yirmi altı tane mi? üç tane. Ha, gördüm.
Bu Berkay da gelip gidip Anıl'a vuruyor. Dur bakalım ne yapacağız en sonunda.
Mal sakın vurma. <laughs> Ben az vurdum. iki üç kere anca.
Bir bakıyoruz şimdi Anıl geliyor, game moda geçiyor.
Ondan sonra Berkay ölü, Berkay felç.
Berkay ölü Berkay felci.
Lan ya kovadan su alıyorum tekrar gidiyor ya.
Bakayım bakalım. Biliyorum ben o olayı.
Ver de ben alayım Berkay Aydemir ya, ver ya.
O olayı ben biliyorum.
Aha. Aydemir'e zombi
Ne o olay?
Alıyorsun da su geri gidiyor ya.
Evet işte. <laughs> Ne o olay ne?
İşte hatırlayamadım ama biliyordum.
biliyorduk onu. Şeye, şeye meşe fidanı diktim lan tarlaya.
Burası ne şimdi? Bu fantaziyi kim yaptı?
Ben
Aydemir.
Yo, benim olduğum yerim.
Bak bu da kesiyor geri ağaçları ya.
salak mısın oğlum? Tarlaya ağaç çekiyor küçücük tarlaya ya.
Olsun bir şey olmaz, büyür büyür korkma.
He büyür.
Bu da geçer Aydemir, üzülme tamam.
Hı.
İntihar etme pisti yapıyorum size.
Hani lan nerede?
Çağır sen gelme.
Bizim evin orada mı?
Madende yaptığını yapma bak.
Berkay harbiden lan neredesin sen?
Bulaman ki.
Çocuk intihar etme pisti yapıyorum diye çıktı bak bu evden. Şimdi intihar mı edecek, ne yapacak?
Müge Anlı'ya çıkın bulamazsanız. <laughs> Müge Anlı.
Bak buralardan bir yer, bak bak. İntihar mı ediyorsun buradan, ne yapıyorsun sen de? Oha bak bana vuruyor ya.
Sakın abi büyüksün. Allahu Ekber.
<laughs> Kendini aşağı salladı ya. Öldün mü Berkay lan?
Yo, suya düştüm ben senin gibi mal mıyım?
Can gitti mi?
Yo. Suya düşünce gitmez ki.
Allahu Ekber.
Berkay videoyu kapat hadi.
Öldüm lan ben.
Kaç dakika oldu lan?
Ne?
Kaç dakika oldu?
Oldu yirmi oldu. Bir yirmi de ötekinin olsa kırk dakika.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bugünlük de yaz. Geri geri.
Arkadaşlar biz dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Ne diyeyim? Hoşça kalın arkadaşlar.
Dislike atın bol bol. <laughs>
Allah sizden razı olsun.